Murat Hacı.
Ha Murat değil mi hacı? Hoş geldin gel.
Siz de hoş geldiniz.
<clears throat> Gel gel buraya doğru gel.
Bas bakayım onu, dört bin dört yüz yirmi yedi. Güzel A P.
Bayram ne yapıyorsunuz ya?
Hadi bakalım.
Gerideyim bak. Sana geliyorum.
Tamam.
Atma defensi.
Çek, arkadan sap sattı rahat oynayın. Mustafa'ya tek don aldı. Kürünü al Mustafa.
Ben çık ona
Ben aldım kür.
Gel bana. Tamam durma. Hemen en öne gelen dokuz Raptor'lu var bir yaklaş. Aynı anda vuruyorsun. Bekle. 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 Bekle.
Kanki şu mage'i ben keseceğim de şey oldum ya.
Nasıl kürünü aldım. Tamam, git sen kes onu. Tor atacağım. Bekle bekle bekle. Vurma bekle. Gel şimdi. Oraya da Tor'a düşecek şimdi. O pire...
Yakın duran.
Kanka yaklaş ona. Ona doğru. Torlu Mustafa.
Tamamsın.
Tekrar Malis attım o Magi'ye. Murat abi birliği gördü.
Adamı tutamaz mı?
Öyle değil mi la? Yeni mi değiştirdin?
<laughs> Ya değiştim geldi.
Birli, birli warrior'du amına koyayım.
Hayır be. İçindeki biri de paraziti vurmuştu.
Vallahi. Hani içim nerede? Ha.
Diğeri de süper Murat abi. Bırak bunu sen. Çekil yere git. Hemen Priest'e vur Murat abi. Solda Malis'i.
Yakaladım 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 gel buraya. Ya şeyi geldi ya, kürü geldi, sal.
Kafan sat var. Rahat oyna. Hemen cool, cool take var kanka. Aynı anda vurmanızı istiyorum. Dön. Paraziti vur.
Bekle bekle, hazır.
R B atıyor. Oyna vuruyor Malis'e düştü. Rahat oyna.
Öldü bu sefer.
Solu torlu. Hemen oradan varıyor ayıkla. Tek don aldım hala durma.
Devam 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 buraya aldı.
Hemen içindeki bire dön. Paraziti. Atmadım. Soldaki koşana vur. Paraziti vur.
Vay amına koyayım. Adam adam kesemedik lan. Bir dur amına koyayım ya.
<laughs>
Şu radyo.
Ya kanka sekiz tane asasla oynuyoruz ya genellikle. Pardon beş tane asasla.
Muro paşa
Tamam bekle bekle. Okçu temizler kanka. Körü çiftlesin bekle. Bayram git önden.
Hadi.
Çifte çifte çifte.
alına tekrar.
Mustafa isim vermiyorum direkt okçu ekliyorsun. Yaklaş. Santor. Hemen okçu temizle kanka bulduğunu. Sana kür aldım Mustafa durma. Durma durma durma.
Çıkma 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 içine çıkma.
Ba- Murat abi kürünü alacağım. Çifte çifte çifte. Çifte. Priest'i bırakma Mustafa.
Okçu denen git.
Priest paraziti. Bırak. Dön dön tekrar. Oyna. Masa düştü. Kes onu. Hemen parti başkanı kol, kola geliyorsun. Yaklaş. Süperle vur. Murat'a bırakma onu. Masa düştü. Kafan tekrar torlu. Bayram beni bir kere oynat.
Öldü o.
Bayram oynat beni. Amına koyayım Bayram.
Hadi kanka kalk kalk.
<laughs> Laskopat ölüyor.
<laughs>
Ölme.
Oğlum bu şey ya adamların adamı.
Kalk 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 kalk.
Mustafa gel. <laughs>
<laughs> Bize yem etti amına koyayım. Ben ölmedim ya, sıkıntı yok.
Evet.
Mustafa atıyor elindeki şeyle gel tekrar.
Çekmekten refleks kalmadı.
Tamam bir parti aldım kanka.
Kanka bir gitsene Mustafa yaklaş. Yaklaş. Paraziti vur. Hop atıyor. Oynama düştü.
Adamın nicki bak. Karasiva.
Orası subsite'ti. Bırakmayın abi orayı. Gel. Hemen arkadaki birliğe gidiyorsun. Mustafa yaklaş.
Ya şu mage'i kestirsene amınım, çekip duruyor ya.
Ya kanka bırak çeksin amına koyayım. Gel çeksene kanka tekrar. Adam ne güzel çekiyor amına koyayım. Beni çekersen ben Lasko'da kür aldım.
Tamam şimdi aldım diyorum.
Kanka tona göndermek için uğraşmıyoruz. Arkadan okçular geldi. Belamızı sikecekler, sen diyorsun ki.
<laughs> Biliyorum gördüm. Aa gel okçuları keselim. Şey kesiyorlar. Grid kesiyorlar. Gel Mustafa.
Hadi.
Sağdan.
Hadi. Hadi.
Yaklaş.
Hazır.
Yaklaş. Oraya da tor düş. Oyna. Sap da oyna. At, at oyna.
Lan no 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 T P gittiniz oğlum burayı.
Bir de dön. Bir de parazit vur Mustafa. Bırakma.
T P olamayacağız. T P olamayacağız. T P olamayacağız.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Priest kes. Onlar da olamayacak kanka gel. <laughs> Bir tek bizde olmuyor yani. Bırakma Mustafa gördüm seni.
Bak buraya doğru.
Ha, tamam,
Crazy Lacy kaçıyor.
Kuzu kuzu var.
Tamam. Devam et kanka ona. Topluyor oraya.
Kuzu kuzu. Aynen kuzu kuzu.
Legendary L R'sine vur biri paraziti. Sol torlu. Murat abdest attı vur istersen. Biri bırakma. Hemen içinden biri dön süperli.
Aa.
Mustafa lan öleceğim. Tekton aldım. Tekton aldım. Ben bana kürünü aldım.
Ben aldım kürü.
Kör attım, gir gir, çıkma çıkma.
Murat abi kürü alsana kanka varsa.
Al, ben aldım aldım.
Al.
Devam et devam et devam et. Durma.
Biriye dön, biriye dön paraziti. Bir karismi dön. Mesaj. Kes bunu hemen maget edeceksin. Solu torlu sonra.
Kanka bu ölmez. C P yok ya.
Lan ölürüm.
La vurdum işte üç skill.
Bir on çevirdim, on çevirdim. Ah be geri çık. Tekton aldım sana. Geri gel, geri, geri gel.
Hani beş tane skill vurduktan sonra ölmez dedim zaten kanki.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ne bileyim kanka skill'im var sandım.
Ya hayır hayır adama spike thrust vurdum.
Gel sola tekrar.
Şey vurdum. Ölmedi yani C P'siz.
Çık çık çık.
Legendary burada. Tekte bu şey Billy'ye ayıkla yaklaş yaklaş. Billy paraziti vur. Bir on çevirdim, on çevirdim, on çevirdim ölmeyeceksin lan. Solu torlu. Oradan aynı, aynı Z'den. Murat abi tekrar aldım.
Çıkma sakın, çıkma çıkma, devam et devam et devam et, çıkma.
Kodaman Malis içine vur.
Çıkma çıkma çıkma.
Tamam süpersin. Tekton aldım.
Bu tarafta biri kaçıyor. Kuzu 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 kuzu.
Kodaman var. Kaçamıyor. Vurun ya. Amına kafan toru tekrar.
Oo, bende kalmadı.
Kanka S G, S G tarafı geliyor. S G tarafı geliyor. Mustafa geri çıksana.
Evet. Patladım.
Ben de patladım. Öldü herhalde zaten. Direkt diğerine geldim. Hadi öldü, devam. Sana okçuya birledim. Öldü. Sen...
Full dex'im inanılmaz yiyorum şu an.
Ben de öyle. Dön arkandakine şuna. Vur şuna. Ben de öyle.
Döndüm. Ölecek, bir daha vurun. Desi yok galiba. Öne des oldu.
Tutabilirsem.
Öl be.
Full deck. Ben de hepimiz full decksiz amına koyayım. Ben tank olsaydım keşke. Tamam buna da alalım bari de öldü.
Tam olarak.
Bir parti eridi vallahi üç asas.
Kanki o iki price bitti işte ondan sonra. Ha.
Tam buradaki.
Çıtır.
Abi, oha.
Ha, bok keseriz. <laughs>
Gir gir keseriz ya.
Dördeyim. İki dakika.
Sağdaki öldü.
Aldım sana ben kür.
Kanka vurduğuna vuruyorum. O da öldü.
Soldaki mage eksi
Yetişebilirsem. Bıçak atayım bari ben ona ya.
sekti. Diğer asas koltuk. Diğer Ahmet S D.
Bıçak oradayım. Ben de oradayım. Sonra çekti ya da.
Karing dur. Priest. Erit.
Girmeyin kanka.
Bastım seksen kürünü.
Hadi kanki seri. Tamam bile gidiyorsun yaklaş.
Çek.
Vur.
Toplu kür aldım şimdi.
Torlu vur. E, biri vur. Küre duracak o. Yaklaş. Paris vur.
Farklı tek onunu aldım senin.
Vur ona. Devam et öne doğru. Soldaki biri var. Yaklaş. Yaklaş onu. Sağdaki destek yok biri. Yaklaş paraziti vur. Bırak onu. Soldaki de sonra aynı zeden. Aynı zeden bak. Devam et öne doğru. Sol kulesi doğru sür.
Bitti.
Kanka yavru Ceylan'dayım.
On aldım.
Şu an vurdum. Biraz geç oldu ama.
C C aldım.
Malis at, Malis at dedim.
dokuz yüz altmış Malis'im yok.
C C aldın mı? Bana gelmedi. Ben hala C C alamadım kendime.
Kanka
On aldım.
Mami'ye vurun ölecek. Okçu keselim okçu.
C C'ni aldım.
Kanka seni çok çek. Kanka onun kafan kör bu arada, haberin olsun.
Kanka en sağdaki to Todoro.
C C aldım.
Gördün mü?
on aldım.
Bak golf atıyor. Vur ölecek.
Şuraya bir encir patlayayım da ben.
Vurun baba.
C C aldım.
Dön direkt içindeki soldaki Ceylan. Gel yanıma. yetmiş bir gel.
on aldım.
Şey D S'li.
C C aldım.
Uzaklar. Ceylan'a vur ölecekler.
Tekne aldım.
Parti başkanı hazır.
C C aldım.
Parti başkanı hazır. üç, iki.
on aldım.
Nereye gittin lan?
Patla.
bir.
C C aldım.
Dön patla.
Patla patla patla. Düştü bir düştü.
Hadi lan.
Vursanıza.
Vurun ölecek lan.
on aldım.
Vallahi vurdum ama yemedi ki.
Benim kafamdalar kanka.
Tamam bırak bunu. En soldaki Buruk'u gördün mü?
C C aldım.
Eagle Eye'le. Buruk. Dön bizim presin kafasına.
C C aldım.
Dön tekte Buruk'u.
on aldım.
Öldü.
Tamam arkadaki
C C aldım.
Yanındaki çokolat çokolat.
Todoro. Döndüm.
Tekne aldım.
İçinde gel bili bili esli gördünüz mü?
C C aldım.
S sembollü. Dön patla.
Yakalayacağım.
Kanka be- bana bir yardım.
C C aldım. on aldım.
Helal. Kankam sen arkandayız. Bu şeyin arkasındaki warrior tut. Deadless hazır.
dokuz yüz altmış.
Hazır.
Patla.
Öldü.
C C aldım.
Helal.
C C aldım.
Parazitiyim kanka. Bir, bir kür. Tamam geldi.
T P şeyi yedik.
Tekne aldım.
Aldık.
Anti T P mi yediniz? Et bari.
Aynen.
Kanka parti başkanı. Parti başkanı bir, bir epikleri vur parti başkanına.
on aldım. C C aldım.
De.
Hazır.
Kanka part.
Patla ölecek.
Öldü zaten.
Dön abi Ceylan.
Kanka Kaan, Kaan dışında hepiniz anti T P'siniz.
Ay.
Gidelim.
Gel buraya gel.
Diğerlerini de keselim. Bok keseriz.
Onları da keselim gel. Gel gel keselim gel. En sağdaki
Küçüldüm.
Keseriz keseriz.
yetmiş Presli Pres gel.
seksen kür.
Unutmayın anti T P'siniz.
Presli gel. Bırak bunu Arianna.
Aldım sana kür.
seksen kür.
Evet.
Arianna'yı vur abi. İçindeki Unsan.
dokuz yüz altmış.
Abi vurun ölsün.
Vuruyoruz lan.
Oğlum bu niye ölmüyor lan?
<laughs> Nasıl vuruyor?
Öldü.
Hele.
Adam Koster mıdır nedir?
İçinde Skepter var.